A'raf 70 Kırık Meal. Galu dediler, ecite geldin mi kime, na bize ne için, li na'bude ibadet edelim için kime, Allah'a Allah'a ne olduğu halde vahdehu tek daha ne için, ve nazara bırakalım için neyi, ma o şeyi ki kâne oldu nedir oldu, ya'budu tapar kim, abauna babalarımız, eğer dediğinde doğruysan fe'ti getir kime, na bize neyi, bima o şeyi ki te'idu onunla tehdit ediyorsun kimi, na bizi, in kunte eğer olduysan kimlerden olucu, minas sadikin doğrulardan. Galu ecitena lina'budallaha vahdehu ve nazara ma kana ya'budu abauna fe'tina bima ta'iduna in kunte minas sadikin. Bu nasihatler üzerine Ad kavmi, sen bize babalarımızın tapmakta bulunmuş olduklarını bırakalım da Allah'a bir tek ona ibadet edelim diye mi geldin? O halde azap adına bize vaat etmekte olduklarını derhal bize getir de görelim. Eğer tehditlerinde doğru kimselerden olduysan bunu ispatlaman gerekir dediler.